on sekiz Uyumlu Hareket Atölyesi'nin e, fragman filmine hoş geldin. Sana tanıtmak için çekiyoruz bu filmi. on sekiz Uyumlu Hareket'in diğer ismi Tai Chi Qigong Shibashi. Shibashi Çince'de on sekiz demek. Yani on sekiz tane hareketten oluştuğunu anlatmak istiyor aslında. E, bu atölyeden ne bekleyebilirsin? Genel sağlık ve dinginlik getiren bir atölye bu. Herkesin yapabileceği kolaylıkta önemli bir özelliği de bu. Oturmak e, zorunda olanlar için de uygun. Kilo veya e, eklem ağrıları gibi e, sıkıntın varsa oturarak yapabileceğin e, bir atölye. Diğer özelliği modern Çin zamanında, yani bin dokuz yüz yetmişlerde Profesör Doktor Lin Huo Sheng'in oluşturduğu bir atölye olması ve dünyada çok uygulanıyor. Hatta e, milyonlarca insan artık e, bu Qigong'u yapıyor. Aslında Tai Chi ve Qigong demeliyim çünkü ismi de öyle zaten. E, önemli özelliklerinden biri tıpkı Tai Chi gibi başından sonuna kadar akması bu Qigong'un. Çünkü diğer Qigong'larda e, arada durmalar ve belli pozisyonlarda e, kalmalar oluyor. Halbuki bu Qigong'da yavaş akan bir su gibi dingin bir şekilde başlarız ve akmaya devam ederiz. Hadi gel beraber akalım.